Gündemde İmamoğlu'na verilen ceza var.
Hı hı.
Şimdi tabii bunun hukuki boyutu üzerine çokça konuşuluyor. Daha doğrusu aslında hukuki boyutunun olmadığı, siyasi bir dava olduğu üzerinde görüşler var. Siz İmamoğlu'na verilen bu cezanın olası siyasi sonuçları nedir? Bunu değerlendirecek olursanız neler söylemek istersiniz?
Ya bu cezanın sizin de söylediğiniz gibi çok hukuk sınırları içerisinde tartışmayı gerektiren bir ceza değil. Daha siyasi bir saikle verilmiş bir ceza ve siyasi değer, yani sonuçları olan bir dava. Dolayısıyla bugünkü ortama baktığımızda bu cezanın iki tane temel sonucunu görüyoruz. Birincisi, bu ceza İmamoğlu'nu bir siyasi aktör olarak güçlendirdi. İşte örneğin dün bir fotoğraf vardı Saraçhane'de. 6 siyasi partinin, altılı masayı oluşturan 6 siyasi partinin liderleri artı yanlarında İmamoğlu duruyor. Yani İmamoğlu o Türkiye siyasetinde de altılı masanın kendisinde de daha güçlü bir siyasi aktöre dönüştü. İkinci sonucu, bu cezanın altılı masaya da bir heyecan, bir sinerji getirmiş oldu. İşte altılı masanın liderleri ilk kez ortak bir miting gibi bir şey yapıyorlar. Bir etkinlik yaptılar ve kalabalık bir kitleye konuştular. Kendilerini yani farklı düşünen siyasi liderlerin bir toplanmış kitleye kendi dertlerini anlattıkları bir fırsat da ortaya çıkmış oldu. Dolayısıyla bu davanın henüz iktidar, Erdoğan vesaire lehine sonuçlarını görmüyoruz. Henüz onların aleyhine işliyor süreç. Bir ihtimal onların murad ettiği sonuç şu olabilir. Yani olumsuz bir neticeyi, kendileri açısından olumsuz bir çıktıyı göze alarak İmamoğlu daha güçlü bir cumhurbaşkanı adayı olabilecekken onun önünü kesmek ama bununla ilgili kendilerine karşı gelecek eleştirileri falan da kabul etmek gibi bir beklentileri olabilir. Fakat şu tabii ilginç. Üstünden yaklaşık 2 gün geçti ve Cumhurbaşkanı Erdoğan henüz bu davayla ilgili konuşmadı. AK Partililer daha çok bunu yargının bir
Tasarrufu.
şeyi takdiri olarak görüyorlar. Yani AK Parti ile ilişkilendirmemeye çalışıyorlar. Bazıları hatta bunun İmamoğlu'nu büyütecek bir yargı operasyonu bile olabileceğini düşünüyorlar vesaire. Sonuç olarak yani bugünden bakınca şöyle bir şey görüyoruz. İmamoğlu'nun popülaritesi, ona karşı olan ilgi artmış durumda. Ama öbür taraftan hukuki olarak en azından Cumhurbaşkanı adayı yapılması, Cumhurbaşkanı adayı olarak sürekli ismi tartışıldığı için söylüyorum.
Hukuken biraz daha da zora girmiş görünüyor. Bugün HDP'nin tepesinde nasıl bir Demokles kılıcı sallanıyorsa, kapatma davasından bahsediyorum. Bu kapatma davası HDP'yi B planlarına örneğin zorluyor. Şöyle konuşuyoruz. İşte seçim pazar günü, seçimden 2 gün önceki cuma günü HDP kapatılabilir. Yani HDP yeni bir parti, yeni bir listeyle seçime girme şansına sahip olmadığı bir durumda kapatılabilir. HDP de bunun için BC planları hazırlıyor. Aynı tehlike artık İmamoğlu için de söz konusu. Yani İmamoğlu'nun davası uzatılabilir, sürüncemede bırakılabilir ve muhalefet için onu adayı gösterirseniz işte son dakika adaylığının düşürülmesi, böylece muhalefetin adaysız kalması gibi bir durum ortaya çıkabilir. Yani böyle bir risk muhalefetin karşısında olacak. Fakat elbette ki siyaset bütün bu zorluklara karşı alternatifler üretme sanatı. Yani işte HDP'nin yaptığı şey bu. HDP muhtemelen ittifakı içindeki partilerin biriyle anlaşmalı olarak kendisi kapanırsa başka bir partiye yönlendirecek seçmenini. İmamoğlu için de yani düşünülür mü bilmiyorum ama en azından böyle bir hukuki risk olduğunu görüyoruz. Fakat buna karşı alınacak tedbirlerde muhalefet düşünecek. Fakat bugünden itibaren altılı masanın İmamoğlu gibi bir siyasi aktörü daha fazla gözetmesi gerektiğini düşünüyorum. Burada temel mesele şu: bazıları böyle bir karar karşısında bir direnç göstermek ve İmamoğlu'nu hemen aday göstermek gibi bir tutum takınıyorlar. Yani bunu istiyorlar.
Evet.
Bazıları da az önce bahsettiğim risklere işaret ederek İmamoğlu'nun aday olmaması gerektiğini falan söylüyorlar. Şimdi her iki tarafın da elbette ki makul şeyleri var, gerekçeleri var. Fakat her iki tarafın da ortak görüşü şu: İmamoğlu kendi sinerjisiyle Türkiye'de Cumhurbaşkanı, muhalefetin Cumhurbaşkanı adayının kazanmasına etki edebilecek bir figür. Kendisi aday olmasa bile etki edebilecek bir aktör. Dolayısıyla muhalefet bloku ve altılı masa tarafından İmamoğlu'nun gözetilmediği bir süreç artık çok mümkün olmayacak. Yani ya İmamoğlu işte onun aday olmasını bekleyenlerin istediği gibi olacak ve aday olacak, ya da aday kim olursa olsun mevcut İmamoğlu'nun sinerjisi o adayın kampanyasına yansımalı, yansıyacak. Bunun için de ne olması gerekiyor? İşte diyelim ki aday gösterilmedi ama sinerjisinin oraya etki etmesi isteniyor. Ne karşılığında isteniyor? Yani İmamoğlu'nun böyle bir sürece ikna ve rıza, yani ikna edilmesi ve rıza göstermesinin sağlanması gerekiyor. Bütün bu gelişmeleri biz önümüzdeki süreçte izleyeceğiz. Fakat bugün görünen o ki hükümet kendisinin henüz işine yaramayan ama muhalefete bir can suyu veren bir siyasi Siyasi etkisi yüksek bir yargı süreci yürütmüş ve bunun çıktılarını izliyoruz. Bunun çıktıları bugün büyük ölçüde muhalefetin lehine görünüyor. Henüz AK Parti'nin ne yapacağı ve bu konuda nasıl bir tutum takınacağı bir belirsizlik içeriyor. Muhtemelen tepkileri görmek ve buna karşı bir tutum almayı <clears throat> düşünüyorlar. Yani kamuoyunun tepkisi çok yüksek olursa çıkıp bu kararın bizimle ilgisi yok diyecekler. Ama ben bu karar böyle devam ederse Tayyip Erdoğan'ın dayanamayacağını, işte önümüzdeki 2-3 ay içinde bir yerde mutlaka işte gördüğünüz yaptığının bedelini de ödettik gibi, yani onun siyasi sonuçlarını üstlenmek gibi bir tutum da takınabileceğini bekliyorum. <clears throat> Ama dediğim gibi bunların tamamı elbette ki varsayım. Fakat önümüzdeki süreç daha hareketli, biraz daha hız kazandı ve İmamoğlu önümüzdeki süreçte daha güçlü bir aktör olarak da yer alacak. Yani altılı Masa'nın yanında bir İmamoğlu sandalyesi artık var. Saraçhane'deki o 7 kişinin fotoğrafı biraz böyle bir şey. Muhalefetin bu süreci nasıl bir sinerjiye dönüştüreceği burada bir soru işareti. Dönüştürebilirse bütün bir muhalefet olarak buradan bu yargı kararını geriletmiş ve başarılı bir şekilde çıkmış olurlar. Ama sürdüremezlerse, buradan bir sinerji yaratamazlarsa muhtemelen hükümet bir sonraki hamleyi, neyse o hamle, bir sonraki hamleyi yapmak için cesaret toplayacaktır.
Yani hükümet suların durulmasını mı bekliyor?
Yani bugün su çok bulanık olduğu için bir tutum takınmakta zorlanıyor bana sorarsanız. Biraz tepkileri ölçtükten sonra sular durulmayabilir ama tepkileri ölçtükten sonra mutlaka bir tutum takınacaklardır. Muhtemelen hükümet şu anda bu kararın sonuçlarını kamuoyu nasıl karşılıyor diye bir araştırma birkaç araştırma yaptırıyordur şu anda. Ve kendi kitlesinin, kararsızların, kendisine oy verenlerin bu duruma nasıl baktıklarını muhtemelen ölçmeye çalışıyor ve ona göre resmi görüşünü bizimle paylaşacak. Fakat 2 gündür henüz resmi diyebileceğimiz bir görüşün ortaya çıkmamış olması tabii ki manidar.
Yalnız hükümet kanadında şöyle şeyler de geldi. Bu işte İmamoğlu'nun sonuçta taraftarlarını Saraçhane'de toplaması bir tiyatroya benzetildi. Yani burada bir tiyatro şeyi var mı? Siz nasıl buluyorsunuz?
Yani bir tiyatro var diyelim. Kim bu tiyatroyu ve bu tiyatroya sebep olanlar kimler? Gayet basit bir dava sebebiyle iki kere seçim kazanmış bir belediye başkanını siyasi yasaklı hale getirmeye çalışanlar. Yani siz eğer böyle bir şeye sebep verirseniz birisi orada tiyatroda yapar, başka bir şey de yapar. Yani böyle işi komplo teorilerine sanki İmamoğlu kendisi kendini yargılatmış da, yani esas tiyatro burada mahkemede sergilenen şey.
Siz de orada bir siyasi, yani yargıyı bir siyasi sürecin bir parçası olarak kullanıyorsunuz. Karşı tarafta kendi siyasetini, buna karşı kendi siyasetini kuruyor. Yani kitleyi arkasına toplayacak, konsolide edecek bir siyasi hamle yapıyor. Gayet hayatın olağan akışı içinde normal hamleler bunlar. Ama esas orada problemli olan, yani 16 milyon insanın oyunu almış bir Büyükşehir Belediye Başkanı'nı kullandığı bir kelimeden dolayı siyasi yasaklı hale getirmek 2022 Türkiye'sinde, yani 2022 dünyasında daha doğrusu, Türkiye çünkü biraz bu halde zaten. 2022 Türkiye'sinde gayet absürt bir şey izliyoruz. Yani meselenin tamamına baktığınızda bir Kafkaesk bir hikayeye benziyor, bir tiyatroya benziyor. Ama bu tiyatronun sorumluları, bunu oynayanlar İmamoğlu ya da muhalefet değil. Esas iktidar bu senaryoyu kurgulayan şey. Herkes elbette ki bunun karşısında susmak durumunda değil. Kendi karşı hamlesini yapıyorlar. Bu da gayet anlaşılır bir şey.
Peki süreç nereye evrilir? Bu adım İmamoğlu'na yönelik bu mahkeme kararı farklı bir sürecin fitiliyor durum nedir? Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ya az önce söylediğim gibi ben İmamoğlu'nun daha güçlü bir aktör yaptığı kanaatini taşıyorum. Ama öbür taraftan daha güçlü bir aktör olmuş olması İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığını kesinleştirme, o konuda da en azından yargısal olarak bazı riskler olduğunu görüyorum. Dolayısıyla İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı kim olacak, onun kampanyasında nasıl bir süreç işlenecek, en azından buralarda artık daha söz sahibi bir aktör olarak İmamoğlu'nu göreceğiz. Görünen o ki İmamoğlu ile ilgili, işte Kılıçdaroğlu ile ilgili, Mansur Yavaş'la ilgili kimin ne kadar adaylık ihtimali olduğu kısmı, yani adaylık tartışmaları henüz kapanmış değil. Yani bu mahkeme kararı sonrası Kılıçdaroğlu'nun adaylık ihtimali bitti gibi bir şey diyemeyiz. Hala her şey çok canlı. Şimdi örneğin Kemal Kılıçdaroğlu aday olmak isteyecek ve kendi belediye başkanı olan mağdur İmamoğlu'nun sinerjisini bu kampanyada kullanacak gibi bir senaryo da mümkün.
Arkasını alacak.
Bunun da karşılığında İmamoğlu'nun da bazı meselelere ikna edilmesi gerekiyor. Öbür taraftan bu yargısal şey, tazyik, İmamoğlu'nu masaya bir aday olarak dayatıyor görüşünde olanlar da var. Fakat bu hukuki riskleri üstlenmeden bunları konuşmak zor. Yani o hukuki risk üstlenmek zorunda. Bunun da yani İmamoğlu'nu aday gösterelim ama riskleri de üstlenelim, B planımız olsun diye bir karar olursa masanın, ben o alternatifleri bulabileceklerini düşünüyorum. Ama bugün henüz her şey berrak değil. Net olan bir şey var. Altılı Masa'nın moral üstünlüğüne sahip olduğu ve İmamoğlu'nun dünden daha güçlü bir siyasi aktör olduğu. En net iki sonuç bunlar.
Peki Sonuçta İmamoğlu'na getirilen siyasi yasak aynı zamanda yani cezası kesinleşirse İmamoğlu'nun Büyükşehir Belediyesi Başkanlığından alınması şeyi var. Bu da kayyumları hatırlatıyor ve bölge insanı da şöyle diyor. Yani zamanında bize atanan kayyumlara ses çıkarmadınız. Bak bu sizin de başınıza geldi. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Yani neticede bahsettiğimiz kişi İmamoğlu ve İmamoğlu herhalde kayyumların atanmasına karşı muhalefet cephesinde en net tutum göstermiş insanlardan da biri. Yani işte buraya geldi, belediye başkanlarını ziyaret etti vesaire. Dolayısıyla hani bunu İmamoğlu'nun şahsı için söylemek çok yerine oturuyor diye düşünmüyorum. Yani siz tepki verme biçimini vesaire beğenmeyebilirsiniz ama Diyarbakır'a gelip o belediye başkanlarıyla görüşmesinin bir anlamı var. O günkü şartlar içinde diğerlerinin pek cesaret edemediği bir şeydi çünkü bu. Fakat bir bütün olarak muhalefet blokunun böyle bir eleştiriye tabi tutulması da haklı. Çünkü antidemokratik bir uygulamaya ses çıkarmadığınızda o başka bir antidemokratik uygulama için cesaret veriyor iktidara. Yani İmamoğlu'na gelmeden Adana'da sanırım ve İzmir'de hatta Yalova'da da muhalefetin bazı belediye başkanları görevden alındı ve bazılarına örneğin AK Parti'nin güçlü olduğu yerlerde meclis içinden biri seçildi, AK Parti'nin zayıf olduğu yerlerde kayyum atandı. Dolayısıyla bu çok net hukuksuzluk zaten CHP özelinde muhalefeti de sarmıştı. Yani onlar da muhatap oluyorlardı bu kayyum meselesiyle. Ama bu meseleye karşı daha dirençli durmak gerekiyordu. Katılıyorum bu eleştiriye. Fakat dönüp biraz şeye bakmak lazım. Yani bugünden sonra ne yapılması gerekiyoru tartışmak daha anlamlı. O konuda da örneğin Demirtaş'ın hem bu eleştirisi vardı hem de henüz geç değil, bundan sonra ne yapacağımızı konuşalım diyor. Ben o çerçevenin daha makul bir çerçeve olduğunu düşünüyorum. Yani geçmişte siz böyle yaptınız ve bugün bu olduğu da durmamak lazım. Bundan sonra bu cendereden nasıl çıkılır? Esas bunu tartışmak, bunu konuşmak gerekiyor.
Evet. Peki İmamoğlu'na destek için 6'lı masa liderleri geldi. Orada sonuçta konuşmalar yaptılar. Bu konuşmaları böyle kısaca değerlendirseniz yeterli, tatmin edici bir şey var mıydı?
Yani orada bence hem çerçevesi en doyurucu olan hem de kamuoyu kitleyi en memnun eden konuşma Ali Babacan'ın konuşmasıydı. Çünkü o kitlede, o meydanda, o sahnede de bir eksik vardı 6'lı masada olduğu gibi. İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçilmesi esas HDP seçmeninin ona oy vermesiyle mümkün olmuş bir şey. Yani HDP'nin iradesi olmazsa İmamoğlu'nun kazanması matematik olarak mümkün değil. Dolayısıyla aynı zamanda bu yargı İstanbul'daki HDP seçmeninin de iradesine bir olumsuz etki etmiş oluyor.
O seçmenin oraya daha temsilcileriyle birlikte dahil edilmesi mümkün olabilirdi. Sadece 6'lı masa değil, başka muhalefet liderleri de oraya davet edilip HDP de bunların içine dahil edilebilirdi. Mithat Sancar ya da Pervin Buldan o sahnede bir konuşma yapabilirdi.
Evet.
Ben bunun önümüzdeki süreç için daha canlı, daha hareketli bir çıktısı olabileceğini düşünüyorum. Ama 6'lı masa buna çok cesaret edemiyor, edemedi. Fakat Babacan'ın örneğin buralarda atanan kayyumlara da karşı olduğunu söylemesi, Selahattin Demirtaş'a yapılana karşı olduğunu söylemesi ve o kitleden ona bir coşkulu karşılık gelmesi, insanların hem Demirtaş'a yapılanın haksızlık olduğu konusunda Babacan'a katıldıklarını hem de bu haksızlığa da tepki gösterdiklerini, yani bundan rahatsız olduklarını da göstermiş oldu. O konuda ben Babacan'ın konuşmasının en iyi konuşmalardan biri olduğunu düşünüyorum. Fakat bunun yanında yani örneğin özellikle Davutoğlu ve Babacan özelinde bu muhafazakar kökenden gelen AK Parti'den ayrılmış partilerin neden 6'lı masada oturduklarına dair seçmenin bence en azından o kitledeki insanların zihnindeki soru işaretlerine bir cevap da verildiğini düşünüyorum. Yani bir tamamlayıcı unsur olduklarını gösterdiler. İşte Davutoğlu'nun verdiği örnekler, referanslar ve gösterdiği tepki, Babacan'ınkiler şeyi göstermiş oldu. Yani dindar, bu meseleden rahatsız dindarların söyleyecek bir sözleri ve takınacak bir tutumları var eski AK Partililerin ve bunu burası temsil ediyor. Aradaki yani sol seküler dünya ile AK Partililer arasındaki duvarları biraz esnetiyor o insanların olması ve 6'lı masanın destek bulmasına daha çok faydalı oluyor. Öbür taraftan Kürtleri temsil edecek kimsenin olmadığı o sahnede Babacan kısmen HDP'lilerin duygusunu da karşılamış oldu. Dolayısıyla o altı liderin bir arada konuşması bir moral bakımından olumlu. Yani Meral Hanım'ın kendi performansı da olumlu bir performanstı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşması her ne kadar nasıl derler beklenen coşkuda olmasa da içerik olarak zayıf bir konuşmaydı diyemeyiz. Dolayısıyla liderler orada üzerine düşen sorumluluğu büyük ölçüde yerine getirdiler diye düşünüyorum. Ama elbette ki daha organize, daha birbiriyle paslaşarak ve nüanslardan anlamlar çıkarmayacağımız bir netlikte olması lazım. İşte Kılıçdaroğlu'nun bu sözü İmamoğlu'na karşı mı söylendi? Meral Akşener'in bu sözü İmamoğlu'nun desteği olarak mı algılanıyor gibi bu tartışmaları bitirecek netlikte bir siyasi performans gösterilmesi gerektiğini düşünüyorum ben.
Peki son olarak şunu sorayım. Sonuçta seçimlere 6 aydan az bir süre kaldı ama altılı Masa'nın, muhalefetin henüz daha adayı belirlenmedi. Bu aday belirlenmekteki bu sürünceme, yani siz bunu nasıl okuyorsunuz? Yani ne kadar sürebilir? Sonuçta bir an önce adayın açıklamasını vatandaşlar beklemiyor mu? Ve şu değerlendirmeler de var. Altılı Masa adayını belirlemediğinde bir siyasi özne olamıyor. Onun ortaya koyduğu program havada kalıyor. Onu ete kemiğe büründürecek bir siyasi aktörün lider diye öne çıkarılması gerekmiyor mu? Ne düşünüyorsunuz?
Yani bu konuda iki farklı şey söyleyeyim. Birincisi, ben kişisel olarak seçim takvimi net açıklanmadan adayın açıklanmasının doğru olmadığını düşünüyorum. Yani bir takvim yokken ortada, yani seçim yok ortada, siz adayı belirliyorsunuz. Ben bu kısma katılmıyorum. Fakat söylediğiniz şöyle doğru. Kamuoyu ise Altılı Masa'nın heyecan yaratması için Altılı Masa'nın adayını açıklamasını bekliyor. Yani Altılı Masa bir heyecan yaratacaksa bunu adayını açıklamakla mümkün kılabilir. Kamuoyunun beklentisi de bu. Buna katılıyorum. Fakat bu Saraçhane mitingi bize bir şey daha gösterdi. Altılı Masa örneğin bir ay daha, bir, bir buçuk ay daha bu adayı açıklamayacak gibi görünüyor. Ocak ortası, Ocak sonu, Şubat başı gibi aday açıklanacak gibi görünüyor. O zamana kadar Altılı Masa'nın masa etrafında toplanmak ve tartışmaları bir beyaz kağıtla kamuoyuna aktarmak yerine Saraçhane'deki gibi mitingler düzenlemek ve kamuoyu coşkusunu böyle canlı tutmak gibi bir alternatif de ortaya çıkarmış oldu. Yani doğru söylüyorsunuz. Otel odalarında açıklanan programlar Türkiye'nin siyasi dönüşümü için kıymetli programlar, fakat kamuoyunda etki yaratamayan programlar. Çünkü kamuoyu adayı bekliyor. Fakat kamuoyunun baskısıyla da işi aceleye getirmemek istiyorsa Altılı Masa, bence Saraçhane alternatifi iyi bir alternatifti. Türkiye'nin örneğin 7 bölgesinde 7 ortak miting yapmak, işte 2 haftada bir meselelerini anlatmak, böylece 1,5 ay süreyle hem kitle desteğini konsolide etmek hem de adayı açıklamak için zaman kazanmak gibi bir formül örneğin Altılı Masa'nın önünde bugün mümkün. Bunu değerlendirebilirler mi? Bilemiyorum elbette ki onların takdirine. Ama sinerji için kamuoyunun adayı beklediği konusunda katılıyorum ben fikrim yani.